Kız bu ne?
Özel servisler dahil yurt
Bu ne?
Hayır, ne yapıyorsun ha?
dışı numaraları, rehber, rehberlik
İyi
Bu ne?
hizmet numaraları ve uydu yönüne doğru yapılan
misin?
Lan sen kimi arıyorsun?
ayrıca ücretlendirilecektir.
Tamam.
Bundan sonraki çağrılarınızda
Tamam tek.
Ablam bir yerini
anons dinlemek istemezseniz çağrı merkezimizi
Böcekleri getir. Tamam
Ne?
arayabilir, ofis veya bayilerimize
anlattım. Anlattım tamam.
Sen karton keti mi arıyorsun? Mila, karton keti arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
La buradayım buradayım, ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya? Mila ne oldu?
Ah ah, kapı çalıyor.
Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne? Anneciğim kim ne geldi kapıya?
Ya kapı çal.
Kim geldi? Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya karton ket nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? Buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Ya.
Balkona çıkmasın. Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Al, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok, bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi, kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var.
Kaçırdı.
Olabilir mi ya?
Evet.
Gerçekten mi?
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya. Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden Bu ne?
Bu ne Hakan? Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim gülüm, görmüyor musun? Bu ne yanındaki? Uçuyor bu, dokunamam da ben buna.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu karton keti ya.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur.
Yakalayacağım ben.
Yakala çabuk mı?
Yakalayacağım.
Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay kaçacak şimdi elinden ya.
Hayır. Bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya, söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzünü, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, ses geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya. Gel çabuk içeri gel. Gel, kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton ket çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanın nerede? Gel anneciğim, sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle, tamam mı? Ay bak ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya, kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim. Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşanı. Al. Al sana tavşan işte, al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya, bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırıyorsun ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi, gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila, koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç.
Ay şunları da bitireyim de Mila'ya kalmasın hepsini ben yiyeyim bari burada yokken. Ya bunlar da ne güzelmiş hepsi rengarenk ya. Hepsini yiyeyim bari, bunların da görsün gününü. Saklanayım bari gelmeden.
Aa, bu kadar oyun yeter anneciğim. Hadi gel birlikte abur cubur yemeye gidelim Milacığım. Abur cuburları bulalım anneciğim. Dur seni ay nasıl dönüyorsun ya. Allah Allah, bir de ben döndüreyim seni böyle. Ne? Aa, yerde abur cuburlar var Mila. Bunları kim bıraktı buraya? Bunlar bizim abur cuburlarımız mı? Mila. Aa, kim bıraktı bunları buraya acaba? Nereye doğru gidiyor bu abur cuburlar? E burada biri mi saklanıyor acaba Mila? Aa, kim geldi bizim abur cuburlarımızı aldı? Bunlar bizim abur cuburlarımız Mila. Sen kimi çağırdın gene ya? Oyun oynarken bir de birilerini mi çağırdın Mila?
Anne.
Efendim? Kim geldi acaba?
Buna bak.
Buraya mı bakalım?
Evet.
Hadi gel gidelim birlikte bakalım kim var orada? Ay Mila korkuyorum. Kim çıkacak acaba oradan? Karton Ket gelmiş. Mila Karton Ket gelmiş.
Aa yakalandım.
Aa, sen Karton Ket'i mi çağırdın? Oturmuş.
Ay yakalandım, nereye gitsem acaba?
Aa, oturmuş abur cuburlarımızı yiyor orada Mila.
Anne
Nereye gitsem
Aa bak bak gene nerelere çıktı. İn oradan ya. Karton ket misin sen? Yarasa mısın? Nesin oralara çıkıyorsun ya? Allah Allah bak bir de nerelere kaçıyor.
Ben gidiyorum, beni nasıl yakaladınız?
Mila. Mila nereye gidiyor bu karton ket anneciğim? Ay bak buraya neler düştü. Bak buraya bir şeyler düştü ya. Mila ah, bak döndürelim şunu. Döndürelim de görsün gününü. Gel Mila. Gel Mila. Heh, sen döndür onu. Döndür onu. Döndür onu. Döndür döndür döndür. Bak başı dönüyor. Başı dönüyor. Döndür Mila biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı döndür anneciğim, hızlı döndür.
Ya başım dönüyor.
Bak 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 yere düşecek şimdi, bayılacak ya. Şu karton kete bak ne kadar komik oldu ya. Aa bayıldı Mila. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Mila onu çadıra taşıyıp hapsedelim, tamam mı? Sonra biz de bir sürü abur cubur getirsin, onu öyle bırakalım. Yoksa bırakmayalım. Hepsini yemiş abur cuburlarımızın ya. Geç bakalım. Geç bakalım şuraya çadırın içine sen. Evet Mila bak nasıl korkuttuk onu ya. Baksana çadırın içine giriyor, saklanıyor Mila. Ne yapalım şimdi Mila? Ne yapalım, bu karton keti bağlayalım mı oraya? Bağla bakalım anneciğim, kapat bakalım çadırı. Bakayım bakayım şuradan pencereden bir bakayım bakalım. Ay baksana ya. Eli ay kapat şunu da. Ay çadırı yıkacak. Baksana nasıl parçalıyor çadırı. Mila. Ay Nilya girme oraya. Ay Nilya'yı alacak şimdi içine. Nilya kaç. Kaç Nilya kaç. Mila çabuk Nilya'yı içine aldı çadırın. Mila çadırın içine Nilya'yı aldı, kaçırdı. Çabuk anneciğim. Ne yap? Senin ağzını mı bağladı? Mila gel buraya çabuk, Nilya'yı kurtarmamız lazım. Plan yapmamız lazım anneciğim. Nilya'yı nasıl kurtaracağız şimdi Mila? Tık tık mı yapıyor biri? Mila bir sesler geliyor bir yerden. Mila çabuk gel anneciğim. Çabuk. Neyse gel şu abur cuburlarımızı da alalım. Belki bunlarla anlaşırız onunla ya. Bunları verelim de Nilya'yı bıraksın bari. Baksana burada bir sürü abur cuburlar var. Göz şekerler falan. Hepsinden var anneciğim. Gel bakalım şöyle şuraya. Ay bak kapısını da kapatmış. Çal bakalım şuradan, pencereden mi bakacaksın? Ay bak miyav yapıyor ya. Karton ket çabuk Nilya'yı çıkar, seninle anlaşma yapacağız. Sana bir sürü abur cubur getirdik. Sen bu abur cuburları al da Nilya'yı bırak, olur mu? Mila şu abur cuburlardan ver bakalım ona biraz. Al al tamam, hepsini al. Hepsini al. Ya, hepsini aldı ya. Mila ne yapacağız şimdi ama bunu evden nasıl kovacağız Milacığım? Ay bak miyav miyav yapıyor. Mila, Mila ben buldum. Bunu bu odaya kilitleyelim de biz evden gidelim, o da belki çıkar, olur mu? Hadi gel onu buraya kilitleyelim. Nilya sen de gel anneciğim, sen de gel. Sen de gel, kalma burada Nilya'cığım. Hadi gel gel. Çıkın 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 odadan kilitleyelim onu. Ay Nilya da kaldı içeride ama bakalım ne yapacak. Nilya zarar vermez herhalde, değil mi Mila? Sen hemen abur cuburları yemeye başlamışsın anneciğim. Bakalım mı şuradan delikten bakalım mı Mila? Delikten bak bakalım içeride mi hala?
Bakıyoruz. Ay korktum ya, Mila orada mı hala? Nereye saklanmış? Nerelere? Dolabın içine mi girdi acaba? Mila dolabın içine mi girdi karton ket? Nereye girdi? Dur anneciğim şu sandalyeyi çekelim şuradan. Ayağımızın altından, yoksa kaçamayız. Şöyle koyayım sandalyeyi de. Aa! Bak buradan çıktı ya. Ya Burcu buraları aldın. Gitsene artık ya. Git artık, istemiyoruz seni evimizde ya. Mila gitsin ya, gönder şunu. Git de şuna, git de otur deme. Oturur sonra kalır. Ay Mila'nın evine geldim. Nerede acaba bu Mila? Arayayım bakalım, bütün odalara bakayım. Gizli gizli saklandı kesin benden ama onu bulacağım. Neredesin Mila? Sana doğru geliyorum. Sana doğru geliyorum. Ay şuradaki odalara falan bir bakayım bakalım. Mila burada mısın acaba? Hayır burada değilmiş. O zaman gideyim de biraz salonuna bakayım bakalım. Kesin parti yapıyorlar gene ya. Gideyim şunları bir bulayım. Mila Hakan, Mila Hakan. Ay ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ay ne yapıyorsunuz?
Ne oldu?
Neler yapıyorsunuz? Bir her yer balon olmuş ya. Gene yaramazlık peşindesiniz.
Evet, her yer balon oldu.
Allah Allah. Bak çocuğu da alet etmişler. Hepsini alet etmiş ya.
<laughs> Ne oldu?
Her yer balon olmuş.
Ne oldu? Ne oldu? Neye geldin sen?
Ne olduğunu biliyor musun sen ya?
Ne oldu?
Ay komşu aradı şimdi, ne dedi biliyor musun?
Evet, ne dedi?
Karton ket buralarda geziyormuş, evet.
Ne? Karton ket mi geldi? Ben nereye saklanacağım ya?
Dur dur bir dakika dur. Karton ket geldi ama galiba Mila'yı aramaya geldi.
Ne?
Mila gel, gitme o tarafa, gel, karton ket falan gelir.
Ay, ne yapalım, kapımızı kapatalım mı hemen?
Aynen kapıyı kapatalım. Hadi gel anneciğim, gel kapıyı kapatalım, hemen kilitleyelim kapıyı.
Mila gel. Mila kalırsın orada, alsın o zaman sen. Hadi gel.
Tamam ay her yerde balon olmuş, her yer balon olmuş ya. Nereden çıktı bu kadar balon anlamadım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Eğer karton ket gelirse bizi yakalar, kaçırır falan, böyle gizli gizli yerlere götürür. Biz hemen saklanalım.
Ne yapacağız ya? Nereye saklanalım? Ben perdenin arkasına geçeyim mi?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Mila böyle? Gel yanıma gel.
Ben savaşmaya gidiyorum.
Savaşmaya falan gitme anneciğim. Seni yer ham yapar o karton ket. Sen ne yaptın orada ya? Nerelere saklandın?
Ben buraya saklanacağım. Buraya saklanacağım ben.
Tamam herkes bir yer bulsun.
Başka saklanacak yer yok.
Şimdi Mila seni nereye saklayalım?
Hadi.
Sen de oraya geç anneciğim. Nilya sen de saklan hemen. Saklan hemen. Ya gir babanın yanına.
Aa, benim yerim belli ediyor bu ama ya. Yakalar beni sonra.
Sen de saklan şöyle, gel güzel güzel saklanın.
Ben buraya saklanacağım.
Tam üstüne balonları mı koyuyorsun? Ne yapıyorsun? Saklanın. Ben de şimdi buraya saklanacağım, tamam mı? Şimdi kesin balonları falan gördü. Bu kesin bizim evimize gelir ya.
Evet ya, çok korktum.
Her yeri balon yapmışsınız.
Ne yapacağız?
Ne yaptınız ya? Ben de saklanayım şöyle perdenin.
Saklan sen de, evet saklan.
Ben de perdenin arkasına saklanayım şimdi, tamam mı?
Saklan.
Allah Allah düşüyordum. Şöyle perdenin arkasına saklanıyorum. Kete bir bakayım bakalım. Allah Allah. Ay, ay geldi geldi burada ya. Mila, Mila saklan. Saklan çabuk anneciğim, seni görecek, saklan. Ay geldi şimdi. Ay hayır bak bak nasıl bağırıyor Mila.
Mila hayır, o seni sevemez ya, sevemez. Bak nasıl bağırıyor, bize bağırıyor. Ay balonları patlatıyor ya. Aa, Mila, Mila, Mila ne oldu sana? Anneciğim ne oldu sana? Bakayım bir bakayım. Aa ne yaptı bu kedi sana ya? Pis kedi, sen ne yaptın? Mila'ya ne yaptın ya? Vallahi seni döveceğim şimdi ya. Ay beni de cırmaklamaya çalışıyor ya. Mila çabuk gel, gizli gizli saklanacağız seninle. Mila çabuk gel, kaçmamız lazım. Gel odaya gidelim, gel. Gel çadırımıza gideceğiz, saklanacağız. Ay kapı kilitli mi acaba ya? Mila çabuk yanıma gel, kapıyı açamıyorum, yardım et bana anneciğim. Mila çabuk, kapıyı açamıyorum, orada bekleme. Çabuk açtım kapıyı. Mila, Mila çabuk gel, saklanmamız lazım. Çabuk çabuk çadıra gir. Mila çabuk çabuk çadırına gir anneciğim. Çabuk ben de gireyim burada. Nilya sen de gel, sen de gel çadıra, çabuk ol. Mila çabuk çadırımıza saklanalım.
Ben bunu güvende için aldım.
Mila. Evet onunla güvende oluruz şimdi, tamam mı? Ay burada bekleyelim de bize doğru gelmesin. Dur ben bir bakayım bakalım geliyor mu?
Ben de gel.
Mila dur. Ben bir bakayım. Ay Mila geliyor geliyor. Mila içeri gir. İçeri gir anneciğim.
Ben yaptım.
Şuradan pencereden bakabilirsin anneciğim. Açayım da şuradan bakalım pencereden. Aa Nilya çıktı ya, Nilya çıktı. Ay nerede acaba? Babanı bulalım. Hadi gel içeriye gidelim. Mila dur. Dur bir dakika dur. Nilya da burada kaldı ama Nilya bir şey yapmamış Allah'tan. Hadi gel gidelim içeri de şu babanı arayalım ya. Nereye gitti bu baban? Karton Cat'ten korkusuna bizi bıraktı, kaçtı, saklandı. Gel şuraları bir arayalım Mila'ya. Ay her yerde de balonlar var ya. Bir sürü balon olmuş buralar, nasıl temizlenecek? Ay bu ne? Ay, ay Mila burada bir şey var. Karton Cat mi geldi acaba tekrardan ya? Ay baksana burada. Ay korkutuyor beni. Dur şuna gizli gizli bakalım şuradan.
Ah benim ne oldu?
Ay ne yapıyorsun? Ya sen neredesin?
Ben balkona çıktım ya.
Sen gittin kaçtın saklandın ya.
Ya ben balkondaydım ya, çok korktum. Neredeyse balkondan aşağı atlıyordum. Siz nereye gittiniz, kayboldunuz ya?
Ya biz de ne yaptık biliyor musun?
Peşimden gelseydiniz ya.
Karton Cat birazcık böyle Mila'ya kendini sevdirdi ama sonra baktım cırmaklamaya başladı biz de.
Aa nasıl sevdirdi?
Sonra biz de kaçtık, çadırın içine kaçtık, saklandık.
Aa nasıl oldu ya?
Evet baksana ya, her yerde de böyle balonlar var. Kesin bu balonlara geldi biliyor musun Karton Cat?
Aa
Siz her yere bak.
Bırakın.
Mila'ya ne oldu?
Bırakın.
Bulut musun sen?
Bırakın.
Aa Karton Cat etkisi altına aldı herhalde Mila'yı.
Mila'ya ne oldu? Ne?
Evet baksana. Mila kendine gel anneciğim.
Mila?
Bırakın.
Bak bak bir şeyler oldu Mila'ya. Mila bir bana bak bakalım, ne oldu anneciğim sana?
Aa ne yapıyorsun?
Ne oldu aşkım Mila? Bir şeyler oldu bak. Bir şeyler söylüyor, bir şeyler söylüyor.
Mila?
Ne söylüyor bu? Allah Allah Mila bir bana bak, bir bana bak.
Ben robotum mu diyor? Ne diyor bu ya?
Bulutum mu diyor, robotum mu diyor, bir şeyler diyor.
Bulutum mu diyor robot?
Bak zıplamaya başladı.
Aa bir de zıplamaya başladı.
Aa Mila kendine gel anneciğim. Seni Karton Cat mi etkisi altına aldı yoksa anneciğim? Ne oldu buna ya? Nilya ne oldu ablana ya?
Ne oldu?
Ay ne yapacağız aşkım?
Ne oldu?
Ay anne sen ne yaptın ya?
Sen şimdi bizi korkutmaya mı çalıştın?
Ben sizi korkutmayı çok seviyorum ya.
Ya çok seviyorsun ama ben de korktum biliyor musun gerçekten?
Vallahi. <laughs> Korkmayın korkmayın. Hadi ne yapıyoruz şimdi? Çok ciddi bir işimiz var hadi.
Of bilmiyorum ya, şu çekmecelere mi baksak acaba, bir şeyler var mıdır burada ya?
Çekmecede ne var ya?
Var mı burada? Aa, sihirli sprey.
Sihirli sprey.
Sihirli spreyden sıkarsak bence düzelir.
Ekim. Oo, düzelir mi Mila?
Düzelir ama şimdi burada sıkamayız. Bunu içeri götürüp sıkmamız lazım.
İçeri hadi gel gidelim o zaman.
Aynen, çünkü bu burada olmaz, burada olmaz.
Hadi hemen hemen gidelim.
İçeri gidelim böyle. Gidelim Mila, çabuk içeri gel sen de bizimle. Ay nasıl düzelecek bu çocuk, baksana robotum robotum deyip duruyor ya. Gel buraya, gel gel. Gel buraya, yere in bakalım sen. Ay kaçıyor da bak, kaçıyor.
Ay sprey sprey sıkmasına da izin vermiyor.
Kaçıyor da bak. Bak kaçıyor. Bak sıktırmıyor bak. Bak nasıl kaçıyor.
Ha düzeldi düzeldi galiba, koşmaya başladı.
Allah Allah. Koşuyor, sıkamadın ki aşkım, baksana.
Düzeldi mi?
Nasıl koşuyor? Çabuk.
Aa tüh ya, bunun elindemiş sihirli sprey. Yanlış olanı almışız.
Ha o muymuş?
Al sen şunu.
Allah Allah, o muymuş ya?
Al gel.
Yanlış mı sıktık acaba? Neyse git sık bakalım, bir de ondan sık bakalım.
Ha sıktım sıktım sıktım, tamam düzeldi.
Sıktın mı?
Düzeldi mi?
Bakayım.
Hala da düzelmedi ya.
Aa düzelmedi. Yanlış. Galiba buydu buydu.
Yanlış bu mu?
Sen yanlışı sıktın ya.
Bu mu? Ama hangisi üstünde yazmıyor mu?
Ya şu sihirli simli simli baksana ne kadar güzel bir sprey.
He bu. Evet evet.
Ondan sıkacağız. Sen yanlış anladın. Ay dur, koşuyor.
Ay ay ay.
Çabuk yakalamamız lazım onu. Çabuk. Çabuk ol, yakala onu. Allah Allah, nasıl düzelecek şimdi bu çocuk ya?
Güzel. Düzeldi galiba.
Baksana.
Düzeldi mi?
Ay kedi gibi, kedi gibi oradan oraya da atlıyor.
Allah!
Kedi gibi oradan oraya atlıyor vallahi ya. Ay nasıl düzelecek, vallahi ben de yoruldum ya.
Çok yoruldum ben ya.
Aşkım sen bir kere daha sık bakalım düzelecek mi ya?
Hadi bakayım sık.
Sık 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 sık, çabuk çabuk çabuk.
Ay düzeldi benim kızım.
Düzeldi mi anneciğim? Ay ne oldu sana, bir şeyler oldu.
Ne oldu sana?
Ben kedimi öptürdüm ama.
Aa sen kedi öptün. Vallahi dudağın ruj olmuş senin ya. Evet bak buraların hep ruj olmuş. Aşkım ne oldu buna ya?
Ben çok korkmaya başladım.
Allah'tan düzeldi. O zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Ben çok korkmaya başladım.
Bu karton ket tekrardan gelmesin acaba yanımıza ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben tekrar korkmaya başladım.
Ya gelirse ne yapacağız?
Ben şöyle şuralara bir yere saklanacağım ya.
O zaman ona...
Vallahi saklanacağım ben. Bir de şuraya saklanayım bari ya.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Bak benim sihirli topum var.
Ne buldun, ne buldun?
Bunu yere atacağım. Karton keti içine çekecek, tamam mı? Atıyorum hemen.
Tamam hadi koy o zaman. At at bakalım.
Hadi sen.
Ay dur saklanın çabuk. Mila sen de saklan. Saklan anneciğim, gel böyle. Ay gene bir şeyler oldu bu çocuğa ya. Hep bir şeyler oluyor bu çocuğa da. Mila sana ne oldu gene anneciğim? Kızlar burada durun, sakın kıpırdamayın, tamam mı? Bak karton ket geliyor. Karton ket geliyor, sakın kıpırdamayın. Aşkım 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 gitti gitti. Karton ket gitti.
Oo sonunda tamam bu kazandık çak.
Evet kurtulduk. Çak.